Merhaba, ismin nedir?
Furkan Keçeci.
Furkan, ne iş yapıyorsun ya da okuyor musun? Kaçıncı sınıf?
Okumuyorum ama çalışıyorum inşaatta.
Kaçıncı sınıftan bıraktın?
12'den bir sınıf düşürdüler, 11'de bıraktım.
Neden düşürdüler?
Açıktan yüzde sınavlara girmediğim için. Ben açıktan Anadolu'ya aldırdım sonradan. O yüzden.
Anladım. Okul hayatın nasıldı ki neden bıraktın? Yani
Kavga ettim ya.
okul içerisinde uyumsuzluk gibi.
Bir aileye küfür geçti. Öyle gerekti. Ben de gerekeni yaptım.
Ailen gidip okulda hiç konuşmadı mı? Yani
Ya biri zaten benim aileme küfür etti. Ben onu dövdüm. Ya kavga çıktı.
çözüme ulaşmadı okul tarafından.
Okul başka okula gönderdi de ailem pek şey olmadı, yanaşmadı. Ben de okulu bıraktım.
Çözemediniz.
Aynen.
Başka bir okulda gitmeyi de devam etmeyi istemedin mi?
Yok ya. Okul bana göre değil ya.
Okul sana göre değil.
Değil.
Babamın mesleğini yapacağım dedin.
Aynen.
İnşaat, yani baban inşaat sektöründe bir yetkili kişi mi yoksa o da çalışan mı?
Aynen. O kendi işini yapıyor.
Kendi işini yapıyor.
Aynen.
Kendi işleri var. Kendi elemanları var.
Aynen götürü oluyor diyeyim sana. Kendi bir elemanlarını çalıştırıyor.
Taşeron olarak inşaatlarda grup grup elemanlarını götürüp çalıştırıyor.
Aynen. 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 Aynen.
İşi yönetiyor. Peki inşaat sektöründe kendine seçtiğin bir alan var mı? Çünkü çok yoğun bir sektör yani.
Montalama. Aynen. Çok inşaat sektöründe çok var.
Havalandırma var içerisinde.
Aynen hepsi var da ben montalama.
Montolama kısmı. Senin için geleceğe dönük ileride sorun yaşamayacağın bir meslek.
Yok. Sorun yaşamayacağım bir meslek.
Her daim iş bulabileceğin bir meslek.
Aynen.
Çünkü günümüzde ileriye dönük iş sağlarsan en başta
Aynen. Hani ölmeyecek meslek, ölmeyecek meslek montalama, öyle söyleyeyim size.
gündemle ilgili partilere hiç takılıyor musun?
Partiye takılmam.
Partilerle bir işin var mı?
Ama ekonomi biraz fazla
Ekonomi sana göre ekonomi aslında. Kötü mü iyi mi?
kötü.
Sana göre.
Çok kötü, çok kötü.
Neyde zorlanıyorsun?
Her şeyde.
Yani senin için dışarı çıkıp eve geldiğinde ya bak bugün de bir saatliğine dışarı çıktım ama 100 lira harcadım gibi bir şey mi bu? Nasıl bir şey?
Aynen onun gibi bir şey. Her çıktığında yani cebimden 200 lira para gidiyor. Gitmiyor değil.
Anladım. Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Rica ederim, ne demek.
Kendine iyi bak.
İyi günler.
Görüşürüz.